Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Koronik, Korona Günleri Kroniği'nin dokuzuncu bölümü. Konumuz daha önce söylediğim ama başka konuların araya girmesi nedeniyle yapamadığım çekiç ve bir daha çekiç. Çekiç ve dans değil. Şimdi bu çekiç ve dans Thomas Pueyo diye bir adamın yazısı. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu vesileyle size bir hikaye anlatayım. Benim çocukluğum Soma'da geçti. Biz çocuklar Soma'da çok kömür çeken kamyon vardı. Özellikle özel, özel ocakların kamyonları. Özel ocaklardan çekerlerdi bunlar. Biz kamyonların sesinden onu görmeden markasını bilirdik. Oyun oynardık böyle. Ve markaları ama Türkçe okunduğu gibi okurduk. Ne bileyim işte e, Chevrolet derdik, Chevrolet diyeceğimize ya da Dodge, Dodge, Dodge vardı. Dodge, de, de, Dodge diyemezdik, demezdik. Türkçe okunuşu Dodge derdik falan filan. E, bu, bu bir araba varsa bu içki derdik. Bu şekilde Türkçeden nasıl okunuyorsa öyle okurduk. Neyse biraz büyüyünce içimizden İzmir'e, kolejlere gidenler oldu. Daha eşraf çocukları. Bunlar geldiğinde yaz tatillerinde onlar arkadaşımız tabii. İşte oynarken yine konuşurken falan onlar Buick demeye başladı. İşte biz Dodge diyoruz, onlar Dodge diyor falan filan. Aramızda bir tür sınıfsal gerilim nedeniyle onlar bizi biraz hor görüyorlardı. Biz de onları biraz kendini beğenmiş görüyorduk. Biz inadına Dodge diyorduk. İnadına Buick diyorduk. Onlar Buick diyordu. Dodge diyordu. Bizi hor görüyorlardı. Ben de o zamandan beri başka dillerdeki kelimeleri aynen yazıldığı gibi okuma alışkanlığı vardır. Ee, bu nedenle orijinalinde nasıl okunduğuna da pek dikkat etmem. O nedenle de kusura bakmayın Thomas Pueyo diyorum. Belki de başka türlü okunuyordur. Her neyse. Bunu da arada anlatmış olalım. Yani çocuklar arasında çok sert bir sınıf mücadelesi vardır. Pek bilinmez ama böyle bir mücadele de vardı. Bu mücadelenin kalıntısı olarak ben de İngilizceleri yazıldığı gibi okurum. Neyse <laughs> konuyu dağıttık.
Bu Thomas Pueyo'nun yazısında Çekiç ve Dans'ta şunu diyordu. Ya biz bu kurveyi, yani eğimi bastırmazsak çok miktarda insan ölecek. Hem bu hastalıktan olacak hem hastane kapasite tıkandığı için normal olarak hastalarda sürekli hastanelerde her zaman dörtte üçü, üçte ikisi doludur. Yani bir sürü insanın da canı kurtulur böyle. Onlar da ölecek. Çok büyük bir. Bunun bastırmanın tek yolu çekiç vurmak. Yani onun çekiç vurmak dediği benim somutta önerdiğim şuydu. Milleti en az bir ay eve kapatmalı, üretimi durdurmak demek bu fiilen. Fiilen. Ama insanlar evde ne yiyecek, ne içecek? Dolayısıyla askeri ve polisi ve memurları eve kapatılmış bu insanların karnının doyurulması, ihtiyaçlarının giderilmesi, hizmetlerinin yapılmasıyla görevlendirelim. Ve bunları da belediyelerin emrine verelim. Çünkü ordu dediğim vur deyince öldürülür. Halbuki belediyeler halkı daha iyi bilir vesaire. Ayrıca apartmanlarda, mahallelerde, sokaklarda da halk da bu işin daha ayrıntılı, daha hassas bir şekilde yapılmasını denetlesin. Aşağı yukarı böyle bir şey. Tabii bunun gerekliliği olan başka şeyler de var. Var olan tüketim ve ihtiyaç maddelerinin ve hizmetlerinin nüfusa eşit olarak dağıtılması gibi sorunlar. Bu önerimle amacım ne sosyalizmi getirmek, ne şu ne bu. Sadece ölümleri engellemek. Birçok insan bunu sosyalizmi getirmek için öneri gibi aldı. Elbette bunun bir yan ürünü olarak geniş kitlelerin kendi deneyleriyle aslında bir planlı ekonominin biricik çıkış yolunu olduğunu görmesi de mümkündür. Zaten benim böyle bir öneriyi bu kadar radikal olarak rahatlıkla getirebilmemin bir nedeni bu. Ama burjuvazi bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? Aslında benim önerim uygulandığı takdirde var olan sistem en az zararla işin içinden çıkar. Fakat niçin en ilerici hükümet bile bugün dünyada böyle bir öneri gerçekleştirecek adımları atmaz? Bu şunun gibi bir şey. on dokuzuncu yüzyılda aslında burjuvazi çıkarı gereği toprak sahiplerine rant haracını vermemek için toprakların kamulaştırılmasından yanadır. Yani hava gibi, su gibi topraklar da kamunun malı olmalıdır. Bu bir ülkedeki kapitalizmin daha canlı, daha dinamik gelişmesini sağlar aslında.
Fakat dünyanın hiçbir yerinde burjuvazi bunu istememiştir. Yani toprakların kamulaştırılması sosyalist bir talep değildir arkadaşlar. Burjuva ve demokratik bir taleptir. Burjuvazi bunu istemez. Neden istemez? Çünkü ya der, toprakları kamulaştırırsak deliye taşa andırırız, eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürürüz. Bu işçiler tutar yarın öbür gün, evet sen toprakları kamulaştırdın, biz de senin fabrikanı kamulaştırıyoruz der diye istemez. Aynı mekanizma burada geçerli. Aslında bugünkü var olan burjuva hükümetler şu benim önerdiğimi yapsalar, salaklar kendileri, kendi sistemlerini daha akıllıca sürdürebilirler. Hatta geniş kitlelerin desteğini daha da fazla alabilirler. Ama bunu yapmazlar. Yapmayacaklardır. E, o nedenle kendilerini daha büyük zorluklara sevk ederler. Neden çok kolaydır? Çok. Çünkü siz bunu yaptığınız anda birdenbire kapitalist bir ekonomiden, bir değişim değerleri ekonomisinden birdenbire temel ihtiyaçların giderilmesine yönelik bir kullanım değerleri ekonomisine ta geri dönmüş olursunuz. Burada herkese, her aileye, herkese vereceğiniz bir bin lira diyelim. Aslında bir para bile değildir. Bir değişim derece aracı bile değildir. O para aslında bir tür karne gibidir. Hani çok kıtlıklarda ekmek, herkese iki yüz gram ekmek için diyelim bir karne verilir. Bunun gibi bir işlevi vardır onun. Sadece biraz daha esnekliğiniz olduğu için bir para vermişsinizdir. Kimisi ekmeği sever, kimi peyniri sever ama eşit miktarlarda, değer olarak eşit miktarlarda alsın. Kendi ihtiyacına göre esas önemli olanı al, alabilsin diye bir esneklik sağlayan bir karnedir bu burada vereceğiniz para. Böyle bir te- kullanım değerleri ekonomisine geçtiğinizde, aynı zamanda bütün ödemeleri durdurduğunuzda, diyelim bir ay sonunda normale döndüğünüzde hiçbir zarar görmeden ekonomi aynen kaldığı yerden devam edebilir. Peki ben ne öneriyorum? Kapitalizmi kurtarmak gibi bir derdim var mı? Yok. Ama işte aynı şey. Dünyada sosyalistler her zaman e, toprakların kamulaştırılmasını savunmuşlardır. Yani bu aslında son duruşmada kapitalizmin de işine gele- gelecek bir şey olmasına rağmen. Neden? Bununla bir yandan feodal beylerin iktidarını, bir de köylüleri yedeğe alma, işçi sınıfı yani desteğini sağlamaya çalışmıştır. Aynı mekanizma. Biz bunu önerirken bu düzeni kurtarmak gibi derdimiz yok. İnsanların öldürülmesini engellemek acil olarak bu. Ha, bunun yan ürünü olarak aslında kapitalizme de yarayabilir bu ama aynı zamanda şuna da yarar.
e, insanlar kendi deneyleriyle, geniş kitleler kendi deneyleriyle, ya illaki değişim değerleri ekonomisiyle, kapitalist bir ekonomiyle olmuyormuş bu işler. Böyle kullanım değerleri ekonomisi de mümkün. Pekala böyle kıtlık içerisinde ve bu zorunluluk olmadan da biz bir planlı ekonomiye, kullanım değerleri ekonomisine geçebiliriz diyebilir. Kendi denemesiyle öğrenebilir. Aynı zamanda böyle bir olanak açar bize. Şimdi bunu bir temel bilgi olarak alalım. Yani ben bunu önerirken aslında kapitalizmi kurtarmak için değil, var olan sistem içerisinde acil bir çözüm ve insanların ölümünü engellemek için şey diyorum. Elbette bunun bir yan ürünü olarak insanların kendi deneyleriyle bu sonucu çıkarması olur. Ama herhangi bir hükümet cesaret edip bunu uygulasa aslında bu var olan kapitalist sistemin bu bunalımdan, bu korona krizi salgından en akıllıca kurtuluşunun da yoludur. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi Thomas Pueyo'nun önerisi aslında bu var olan sistemi kurtarmaya yönelik. Ama onun ufku, yani o da aşağı yukarı aynı şeyi söylüyor ama onun ufku şu. A. Var olan ulusal devletlerle sınırlı, B. Kapitalizmle sınırlı. O bu önerisi sonucunda biz diyor bir kere diyor şunu bir ayarına düşürürsek diyor, yani hastalık, hastalık kapasitesinin altına düşürürsek ondan sonra diyor ufak tefek ayarlamalarla bunu sürdürebiliriz. Bir takım işte ilkokulları kapatarak ya da işte spor karşılaşmalarına yer vermeyerek ya biraz düşmüşse yeterince tekrar açarak falan filan. Ancak bu uygulanabilir bir mekanizma değildir. Neden? Problem orada. Bu anlaşılmıyor genellikle. Şimdi şu hani meşhur eğri var ya, eksponansiyel olarak büyüyor, sonra yavaş yavaş azalıyor. Yani Türkiye'de nüfus yetmiş beş milyon. seksen iki milyon ya, yuvarlak, yuvarlak hesap yapalım. yetmiş beş milyon diyelim. Allah'ın emri elli milyonun bu hastalığa yakalanması gerekiyor. Yani bu matematik bir kesinlik. elli milyon bu hastalığa yakalanmadan bu salgın durmaz. Salgın durmazsa ne olur? Siz bunu hiçbir şey yapmadığınız takdirde hızla yükselir. Çünkü salgınlar eksponansiyel katlanarak büyüyor. Yükselince ne olur? Gene kapasitenin üzerine çıkar. Gene binlerce, on binlerce insan hastane köşelerinde boğularak ölür ve başkaları da ölür.
Bunu bastırıyorsunuz. Ama bastırdığınızda ne olmuş oluyor? elli milyonun hastalığa bir şekilde bulaşması Allah'ın emri olduğundan tabiri caizse siz bu elli milyona bulaşmasını kısa zamanda değil uzun zamana yaymış oluyorsunuz. Yani böyleyken şey böyle yapmış oluyorsunuz ve diyelim ki şurada da sizin hastane kapasiteniz olsun. Hastane kapasitenizin altında tutmuş oluyor. Ama zaman içerisinde yaymış oluyorsunuz. Peki hastane kapasitenizin altına bir kere düşürünce orada kalıyor mu bu? Yok. Siz biraz gevşettiğinizde o tekrar başlayacak yükselmeye. O zaman tekrar sıkacaksınız. Biraz gevşetti. İşte onun dans dediği bu. Ama dünyanın hiçbir ekonomisi buna dayanamaz arkadaşlar. Düşünün, bugün Almanya'daki gibi bir durumdur bu aşağı yukarı. Örneğin Almanya'da üretim tıkır tıkır devam ediyor. Ama sporlar yok, kültür hayatı yok, sinemalar kapalı, tiyatrolar kapalı, lokantalar kapalı, yani okullar kapalı, üniversiteler kapalı. Aşağı yukarı bütün top, insanların toplu bulunduğu yerler kapalı. Ayrıca işte bir yere alışverişe gidiyorsun, arada iki metre, üç metre mesafe var, şu var, bu var. Böyle bir ekonominin aylarca sürdürülmesi demek. Böyle aylarca sürdürülmesi ne demek? O ekonominin daha fazla ayakta kalamaması demek. Neden? Örneğin bugün Lufthansa'nın, onun alt kuruluşlarının bilmem ne çoğu iflas edecek. Bütün ülkelerde hava yolları, demir yolları, deniz yolları hepsi iflas etmeye doğru gidiyor. E buralarda üretim duracak, e, işçiler işsiz kalacak, hostesler işsiz kalacak, yer personeli işsiz kalacak, yan sanayiler işsiz kalacak. Sırf yani havayı bile alsak ya da e, taşıtları bile alsak. Bunlar ekonomide büyük bir talep düşüşüne yol açacak. İkincisi devlet bütçesinde büyük açıklara yol açacak. Bunlara işsizlik ödeneği vermek gerekecek vesaire. Ondan sonra böylece zincirleme etkilerle ekonominin daralması devam edecek. Ama ekonomi daraldıkça bu sefer başka alanlardan e, talep olmadığı için e, işçiler çıkarılacak falan filan. Yani böylesine bir e, zincirleme etkiler şey var. Dünyanın hiçbir ekonomisi buna dayanamaz. Ekonomi nasıl normale dönecek o zaman? Soru şurada. O zaman ikinci bir çekiç daha gerekiyor. Ben şimdiye kadar hep birinci çekiç üzerine ağırlık verdim. Yani özel olarak dedim bir katliam geliyor. Erdoğan'ın planı böyle bir katliam. Yani kısa zamanda bu hastalığı atlatmayı düşünüyor. Bir iki ayda atlatacağız diyordu. Bu nasıl olabilir? Ancak kısa zamanda olabildiğince geniş nüfusa yayılır. Siz bunu insanlardan ölecekleri gizlersiniz. Sayıları örtersiniz. Yapabil- Türkiye'de galiba bunu yapacaklar sonunda.
Bu şekilde on binlerce, yüz binlerce insan tıkır tıkır ölür. Toplumsal hiçbir tepkiye yol açmadan, insanlar bunun farkına varmadan, içinden belki mırıldanarak tepkisini göstererek, şey ederek, sisteminizi, egemenliği hiçbir riske atmadan bu işi götürebilirsiniz. Erdoğan bunu oynadı. Ama bir parça kamuoyu baskısı, demokratik baskı şu olan ülkelerde ister istemez bunu bastırma ihtiyacı gerekiyor. Bastırma ihtiyacı hissedince işte bir takım tedbirlerle bunu sokağa çıkma yasaklarıyla falan kapasitenin altına düşürme gereği ortaya çıkıyor. Ama benim de önerim şimdiye kadar hep bu kapasite üzerineydi. İşte triyaj üzerine yazdım, yaşlılara katliamı geliyor dedim. İşte bunu adlandırmak ne bileyim hastalığa karşı mücadele değildir. Hastalığın yayılma hızına karşı mücadeledir. İşte sosyolojik olarak öldürücülük başkadır, biyolojik olarak öldürücülük başkadır vesaire vesaire. Çeşitli açılardan hep bu noktaya yoğunlaştım ve muha- muhalefete, özellikle D H B'ye, H D P'ye bir perspektif vermeye, politik bir açılım yapması için bir altyapı sunmaya çalıştım ve somut politik olarak neler yapılacağını örneklerini sunmaya çalıştım. Hiçbir yankı uyandırmadı. Ayrıca ama şimdi biraz biz bir adım daha atalım. İkinci adıma gelelim. Ben Thomas Pueyo'nun yazısına yazdığım ön sözde Thomas Pueyo'nun ele e, e, önerileri benim dediğimin aşağı yukarı aynısı ama ben onunla aynı sonuçları çıkarmıyorum. Neyse bunu başka bir yazıda ele alırız demiştim. Şimdi bir bakıma onu ele alıyorum. Bu durumda birinci bir çekiçle biz sağlık sisteminin çöküşünü engellemişsek, ikinci bir çekiçle de ekonominin çöküşünü engellemek gibi bir sorun vardır. Aksi takdirde aylar sürecek bir yığın branşın devre dışı bırakılması anlamına gelecek bir ekonomiyi hiçbir şekilde hiçbir ülkenin ekonomisi kaldıramaz. Bu ikinci çekicin amacı ülkedeki hastalık oranını sıfıra düşürmek olmalıdır. Bu da en azından bir ay gerektirir. Çünkü bu hastalık birilerine bulaştığında en azından on beş gün alıyor. on beş günden sonra diyelim tedavi medavi dönemi başlıyor vesaire. Yani en az bir aylık bir dönemde bütün nüfusu evlere kapatmışsın. Bir ayda önceden sistem için kapattın. Aslında bu ikisi birbirine bağlansa iki aylık bir dönem gerekiyor. Ondan sonra ancak ülkedeki bütün hastaları tedavi ettin, iyileştirdin, iyileştirdin, ülkedeki bütün virüslü insanları kontrol altına aldın. Bundan sonra bu arada iyi bir hazırlık da yaptığını varsayalım. Sağlık sisteminin kapasitesini yükselttin, muazzam bir ağ kurdun, bir alarm ağı kurdun. Herhangi bir yerde bir tane hastalık çıkınca oraya hemen E, ne bileyim sağlık ekipleri gidiyor, e, kontrol ekipleri gidiyor, test ekipleri gidiyor. Bütün o insanları test ediyor. O bu kişi kimse, onun bütün ilişkide bulundukları insanlar kontrol altına alınıyor, izole ediliyor, test ediliyorlar falan. Böyle bir sistemle ekonominin bütünü etkilenmeden bu iş sürdürülebilir. Kontrol altında sürdürülebilir. Ama bunu yapabilmeniz için sıfıra düşürmeniz gerekiyor R'yi. Yayılma hızını sıfıra düşürmeniz gerekiyor. Ve çok iyi bir e, test ve kontrol sistemiyle bunu desteklemeniz gerekiyor. Bunun haricinde başka bir yolu yok. Arada dans edeyim. Dans denen şey aslında çok dar bir alanda ekonomiyi mahvedecek biçimde bir ileri bir geri, bir ileri bir gevşet, bir sık, bir gevşet, bir sık tarzında bir harekettir ki bunun bir çıkışı yoktur. Dolayısıyla dans yok, çekiç ve bir daha çekiç var. Yani diyeceğimin özü bu. Bunu iyi kavramak gerekiyor. Şimdiye kadar ülkeler hep birinci çekişle uğraştılar. Şimdi Almanya mesela diyor ki tamam biz birinci çekişle yayılma hızını yavaşlattık. Şimdi aslında Almanya çekiç vurmadan yaptı bu işi. Yani sokağa çıkma yasağı koymadı. Üretim büyük ölçüde devam etti. Şimdi artık normale dönebiliriz. Ne yapabiliriz diyor. Çünkü işverenler bastırıyorlar. Bu böyle gitmez. Bir süre sonra ekonomi kötüye gidecek. O zaman daha çok insan ölecek. Onun için işte yavaş yavaş gevşetelim. Ama yavaş gevşettiği an örneğin ilkokulları açalım dediler. Şimdi itirazlar geliyor. Evet, ilkokulları açalım peki ama öğretmenlerin çok önemli bir bölümü esas risk grubunu oluşturuyor. Ne yapacağız? İkincisi, hadi ilkokulları açtık diyelim. Herkesin arasına iki metre koydun. Sınıflar yarı yarıya şey etti. Farklı günlerde gelecek falan filan. Ama çocukları böyle kontrol altında tutmak mümkün değil vesaire. Yani azı yok bunun aslında. Dansı yok. Dans olmayan bir şey. Ya kuru ve tekrar çıkacak yukarı ya da sıfıra indirmek zorundasın. Sıfıra indirmenin tek yolu, Almanya bunu şöyle şimdi işlediği gibi yöntemle sıfıra da indirebilir. Çünkü Almanya haftada beş yüz bin yani yarım milyon test yapıyor. Hem de adi test değil, iki türlü test var. Laboratuvar testi yapıyor. Sistemi gayet iyi, halka eğitilmiş falan. O belki sokağa çıkma yasağı koymadan şimdiye kadarki sistemini bir ay daha uzatarak sıfıra düşürebilir belki. Ama Almanya haricindeki diğer ülkelerin çok zayıf bir ihtimal bunu yapabilmesi, bir şekilde sokağa çıkma yasağı koymaları gerekiyor. Hem de bir aylığına en azından sıfıra düşürmeleri gerekiyor. Sıfıra düşürmeden bu işten çıkış yok. Sıfıra düşürülünce de ta aşı bulununcaya kadar sürekli Bütün hudutların vesaire kontrol altında tutulması gerekiyor. Mal ve hizmet ve şey e, uluslararası ticareti, özellikle insanların gidiş gelişini minimumda tutmak ve hudutlardan her gelen insanı kontrol altında tutmak gerekiyor ki e, virüs girmesin. Böyle bir şekilde ancak ekonomi tekrar normale girer. Ama böyle bir ekonomi ne kadar normale girer? O normal olmayan başka bir normale girer. O da ayrı bir sorun. Onu zaten daha önce başka bir yazıda ele almıştık. Kaç çeşit normal var diye. E, o da ayrı bir sorun. Yani toparlarsak çekiç ve bir daha çekiç. yirmi iki dakika altı saniye. Bu sefer yirmi beşin altına düştük bakalım. Kısmet olursa yirminin altına da düşeceğiz. Yani biz de kendimize bir çekiç vuruyoruz. <laughs> Bir saatten yirmi iki dakikaya kadar falan düştük. Bir çekiç daha vururuz, hiçbir şey kalmaz, tamam olur. Siz de benden, ben de sizden kurtulurum.